Tabanlı programlama dersi için proje istemişti hocamız bizden. Benim seçtiğim proje araç stok takibi. C Sharp'ta yazmış olduğum bu projeyi açıyorum ve size tanıtımını yapacağım. Şimdi arkadaşlar benim yazdığım programda araç parça stok takibinde iki seçeneğe göre arama yapıyoruz. Birincisi araca göre parça ara, ikincisi parçaya göre araba ara. İlk seçeneği mesela seçiyorum. Araca göre parça ara. Marka seçiyorum. Audi'yi seçtim mesela. Seçmiş olduğum markanın bir de modelini seçiyorum. Bana seçenekte A yediyi veriyor zaten. Listelediğimde Audi'ye ait sekiz adet jant bulunuyor. Bir de arkadaşlar şimdi ikinci seçeneğimiz olan parçaya göre arama. Mesela bana jant lazım. Yok, bana direksiyon lazım. Markası direktmen A V B diye çıkıyor. Bakıyorum. Ford Focus yirmi bir. B M W X beş yirmi dört. Süspansiyon lazım diyelim. Bakıyorum, süspansiyon bütün seçeneklerde bulunuyor. Diğer özelliklere geldiğim zaman yeni araç veya parça ekle. Gösteriyorum ben size arkadaşlar. İlk başta yeni bir araç markası ekleyelim. Mesela ne olsun? Cem hocamızın arabası olsun. Fiat Doblo. Arabayı ekle dediğim zaman arabamı ekledi. Şimdi parça türü ekleyeceğim. Parça türü ne olsun arkadaşlar? Disk olsun. Parça markası Doblo olsun. Parça adedimiz de on üç olsun. Marka seçiyorum. Fiat. Marka seçiyorum. Doblo'yu gördük arkadaşlar. Parçayı ekle dedim. Şu anda eklemiş bulunmaktayım. Geliyorum.
Bakıyorum. Fiat, Doblo, liste. Disk demiştim. on üç tane Doblo'ya ait var. Diğer özelliğime geliyorum. Araç parça. Geliyorum mesela motoru düzeltelim. beş adet vardı. Adedi üçe düşürdüm. Güncelle dedim. Bakıyorum. Adedim üçe düşmüştür. Geliyorum özellikler araç parça silme. Bakıyorum Fiat Doblo iki tane var. Sildim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Başka mesela Peugeot iki yüz sekiz sil. Gördüğünüz gibi silebiliyorum. Parçaya göre silmeye geldiğim zaman bakıyorum mesela Fiat kapı dört tane. Geliyorum seçenekleri sil. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde parçaları da silebiliyorum. Diğer şey ise stok listesi. Yapmış olduğum stoğun listesini süspansiyon, parça marka, zıplat on dört tane, lastik Bridgestone on beş tane. Ben burada araba markası olarak da yazdım. Hani istediğiniz gibi yazabilirsin. Stok yenile dediğimde direktmen mesela bu beşteydi. üçe indirmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.